Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız. Yani notebook, blind box yapıyoruz. Ama şöyle kötü bir şey var. Sesim şu anda enerjik geliyor ama latte hala bulunamadı. Kayıp aranıyor yani, ne diyeyim ama neyse, başlıyoruz blind box'ımıza. İhtiyacımız olanlar bir sürü peçete. Bunlar harcama değil yani zaten. Bunu zaten sonra geri dönüşüm kutusuna atacağız. Yani harcama olmayacak. Hem de ihtiyacımız var. Şöyle çubuklar. Yani bazıları kalem diyor böyle. Ahşap çubuklara ihtiyacımız var. Neden ihtiyacımız olduğunu sormayın. Ben de bilmiyorum. Karton. Bunun anlamını kesinlikle bilmiyorum. Ne var topladım. Bir iki tane defter. Ben bunu yeni aldım. Paketini açtım ama içine bir şey yazmadım. Yani geride paketledim böyle güzelce. Aşırı tatlı bir defter. Şurada patates falan filan. Bunu doğum günümde açacağız. Birlikte tüm hediyelerimle. Ben böyle hediyeleri alıyorum, biriktiriyorum. Sonra böyle bir günde bir sürü hediye patlaması yaşıyorum. Bence harika. Sonra bir tane böyle bir notebook'umuz var. Stretchbook. Böyle sihirli kalemler var ya, ondan. Kartonu göstermiştik. Kağıt. Boşa gitmesin diye iki tane müsvedde kağıt kullandım ama çok ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Redek olsun diye aldım. Resim defteri ama şöyle böyle renkli kağıtlar da var içinde. Normal resimlerin yanında da. Sulu boya kağıdı. Biz sadece renkli kağıtlarını kullanacağız. Koli bandı veya da normal band ve makas. O zaman başlayalım. Evet. Bir tane kağıt koparalım. Bunları odamda bazen görüyorsunuz. Şu lemalı şey için kullanmıştım. Parça parça hiçbir işe de yaramamıştı. Güzel bir resim ortaya koydum. Bu güzel evet ama bence o kadar önemli bir şey değil. <laughs> Neyse boşverelim. İki tane kırmızı koymuşlar. İki tane şeyde turuncu görünüyor kamerada ama iki tane kırmızı bu normalde. Şu direkt mavi. Ben sarı kullanmak istiyorum. Net. Net bilgi. Şimdi sarımızı alalım. Arkası sarı değil mi? Yırtılacak. What? Şimdi evet arkadaşlar, sıkıntımız hiçbir şekilde yok. Çünkü bantlayınca falan filan filan geçer. Bence. Hem şöyle kesebiliriz. Ama küçük gelir bu sefer. Olmaz. Tamam. Tamam. Hadi hadi devam. Zaten şuraların görünmemesi gerekiyor. Zaten buradan keseceğiz. Gerçekten aşırı eşit oldu ya. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru sayarsak güzel. Katladık ortadan ikiye. Süper nokta cüper çok iyi görünüyor yalnız. Çok iyi. Kusursuz. Bilin bakalım ne yapacağım. Hiçbir şey.
Yapım aşamaları. Şimdi notebook yazdık falan filan filan. Çizgiler çizeceğim. Son hali böyle. Kareli, çizgili bile de açık yapmaya çalıştım. <laughs> Bir şeyler çizdim. Evet. Evet, şimdi böyle kameradan birazcık kötü görünüyor. Bunları falan bağlamadım çünkü içini dolduracağız ya şeylerle. Şunlar. O yüzden şey yapmadım. Kapatmadım. Biraz kesim hatası olduğu için onlarda. Bu gördüğünüz gibi daha kötü oldu. Arkasına şey çizdim falan. Bak, görünmüyor ki bantın şeyinden. Güzel olabilirdi. Birazcık çalışmam lazım sadece. Şimdi içini dolduralım. Arkasına şöyle bir şey de yazdık. Ve şöyle. Yani falan. Şimdi şöyle göstereceğim. Bir dakika. Ya da gösteremiyorum. Şimdi geliyorum hemen. Sıradaki sorun. Kutu kapanmıyor ama tabii ki çözümü buldum. Evet. Şöyle. Çok da son görünüm bu. Ve makas çizdim, tamam. Efsanevi koydum bu arada. Ve tatlı oldu. Dediğim gibi kartonlar, çubuklar falan filan. Öyle. Yani kutumuzun son halini gösteriyorum.